Arkadaşlar merhaba. Bugün Şımart Teknoloji'nin Wi-Fi akıllı ampulünü inceliyoruz. Videoyu geçmeden önce kanala abone olmayı, bir yorum ve beğeni bırakmayı, ayrıca indirimli ürünlerden yararlanmak için WhatsApp ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Akıllı ampuller bizim hayatımıza renk katan, odamıza değişik ambiyanslar katan, odamızı renklendiren akıllı cihazlar arkadaşlar. Bu Şımart'ın oldukça uygun fiyatlı Wi-Fi akıllı ampulü de bu işleri en güzel şekliyle yapabilen bir akıllı ampul. Kendi uygulaması var tüm akıllı ampullerde olduğu gibi. Uygulamamızın ismi Şımart. Şımart uygulamasından bir üyelik açıyorsunuz ve ampul ekleyerek kullanmaya başlıyorsunuz. Şimdi ben size hem uygulamayı göstereceğim hem de cihazın çeşitli farklı modları nasıl çalışıyor bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Şımart Teknoloji'de bakın benim burada işte akıllı kumandam, akıllı kameram, yine Wi-Fi olmayan Bluetooth bir akıllı ampulünü incelemiştik. Onu da kartlara koyarım, izlersiniz. Akıllı kumandaları, yine akıllı prizleri, bütün Şımart teknoloji ile ilgili çektiğim videoları kartlara koyarım arkadaşlar. Oradan bakarsınız. Biz öncelikle akıllı ampule gelelim. Ben buna lamba ismini verdim. İstediğiniz ismi verebiliyorsunuz. Bu arada Google Asistan'a da bağlayıp lambayı aç, lambayı kapat gibi komutlar verip sesli asistanla da lambayı kapatabiliyorsunuz. Şimdi biz lambayı açalım ama önce bizi aydınlatan ışıkları kapatalım ve tavandaki ışığı da kapatalım. Ondan sonra ampulün çeşitli modlarını denemeye başlayalım. Şu anda ışığı açtım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Uygulamada parlaklığını bu şekilde kısabiliyorsunuz ampulün. İsterseniz daha da yine kısabiliyorsunuz. Yine burada da bir ayar daha var. Burada da kısmı açma ayarı bulunuyor. Burada sarı ve beyaz renklerde kullanabiliyorsunuz. Şu an sarı ve beyaz tonlara hakim. Bunda da yine parlaklığı kısma açma yaptırabiliyorsunuz. Şu an gün ışığı gibi bir renge sahibiz arkadaşlar. Sarı beyaz mod bu şekilde kullanılıyor. Renk moduna geldiğimizde de buradaki renk kartelasından istediğiniz rengi seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde pembe renk, bu şekilde turuncumsu kırmızımsı bir renk. Yine biraz daha kırmızıyı koyulaştıralım. Kırmızı bir renk, sarı bir renk arkadaşlar. Şöyle çok hafif tonlarda bir milyon tane renk göstertebiliyorsunuz. Aslında hafif hafif tonları değiştirerek şöyle yavaş yavaş ilerleyelim mesela tonlarda. Bir adım daha ilerleyelim. Biraz daha ilerleyelim. Şu şekilde bir ilerleyelim. Kırmızıya doğru dönmeye başladı. Bu tam kırmızı. Şu şekilde istediğiniz tonları oluşturabiliyorsunuz ampulün üzerinde ve oluşan ton şurada ortada beliriyor zaten. Ve baktığınızda aşağı yukarı ampulde de aynı rengi görebiliyorsunuz. Şu an kırmızı yaptım. Bir de senaryo modları var arkadaşlar. Senaryo modlarında mesela en çok kullandığım mod bu. Yavaş yavaş renklerin değiştiği mod. Farklı bir mod daha var şöyle. Bunda Renkler birdenbire değişiyor. Farklı farklı senaryo modları bulunuyor arkadaşlar. Şurada iyi geceler diye bir mod var. Onun yanında okuma modu diye bir mod oluşturmuşlar. Çalışma modu diye bir mod. Okuma modu gün ışığı gibi, çalışma modu daha beyaz bir mod. Hemen okuma, şu okuma. Bu da çalışma modu arkadaşlar. Hemen onun yanındaki yumuşak mod diye bir mod var. Burada geçişler yavaşça yapılıyor. Yanıp sönerek yapılıyor anladığım kadarıyla. Bu şekilde farklı renk değiştirme veya işte duruma göre efekt verme özelliği var. Bir de müzik kontrolü var burada. Müzik kontrolünde anladığım kadarıyla sesi duyarlı şekilde renk değiştiriyor. Mesela şu an benim konuşmamı algılayarak renk değiştiriyor. Telefon üzerinden mikrofonu alıyor ve mikrofondan rengi değiştiriyor. Yani sizin sesinize göre veya ortamda çaldırdığınız müziğe göre bir şeyler yapabiliyor. Tabii şu an benim telefonumdan çaldırdığım müziği algılamıyor. Çünkü telefon müzik çalarken mikrofonunu devre dışı bırakıyor arkadaşlar. Onu size söyleyebilirim. Bir de geri sayım modları var arkadaşlar. İşte ampulü açtınız diyelim. Bir gece lambası gibi de kullanabilirsiniz bunları. İşte ben diyelim yarım saat sonra uyuyacağım. Geri sayıma bastınız. Diyelim geri sayıma bastınız. İşte 1 saat, 1 dakika gibi ya da işte 5 dakika yaptınız. 5 dakika sonra var olan durumun tam tersi durum olur. Yani açıkken kapalı, kapalıyken açık şeklinde yapabilirsiniz. Yine daha fazla menüsüne geldiğimizde burada planlama, işte şu gün şu saatte açılsın, bu saatte kapansın, bu saatte kapansın, şu saatte açılsın gibi. Mesela salı günü farklı bir saatte açılsın, farklı bir saatte kapansın. Çarşamba günü daha farklı bir saatte açılsın, daha farklı bir saatte kapansın diyebilirsiniz. Şu an hala müzik modunda benim sesimi algılıyor. Ayrıca gün ışığına göre açılma kapanma özellikleri de bulunuyor arkadaşlar. İşte gün ışığı olduğunda, yani gün aydınlandığında kapansın, hava karardığında, güneş battığında açılsın gibi modları da bulunuyor. Güncellemeler alabiliyor Wi-Fi'ye bağlı olduğu için. Eğer bir yazılım güncellemesi geldiyse güncelleme alabiliyor. Rahatsız etme modları bulunuyor. Başlangıç modu, elektrik ilk verdiğinizde mesela diyelim elektrik gitti geldi. Hangi moda gelsin bu? Mesela en son bulunduğu konuma mı geri gelsin? Yani en son bulunduğu konumda mı kalsın? Elektrik gidip geldiğinde ışık açılsın mı, açılmasın mı? Ya da ışık açılırsa hangi renkte açılsın gibi ayarlar mevcut. Farklı kullanıcılarla paylaşabiliyorsunuz. Diyelim evinizde farklı kişilerle beraber yaşıyorsunuz. Bir ailesiniz. Eşinize, çocuğunuza uygulamadan izin verip onlarla bu cihazı paylaşabilerek onların da kullanmasını sağlayabiliyorsunuz.
Çeşitli özellikleri olan gayet uygun fiyatlı ve kaliteli bulduğum ve yaklaşık olarak bir yıldır kullandığım ancak videosunu çekebildiğim bir akıllı ampul. Dediğim gibi bu tarz renkli ampulleri sevenler için oldukça hoş gözüken, güzel ambiyanslar yaratan, diziler, film izlerken de kullanabileceğiniz, odanızı renklendirebileceğiniz bir ampul olmuş arkadaşlar. Dediğim gibi bir yıldır kullanıyorum. Uzun vadede de herhangi bir sıkıntı, sorun yaşatmadı bana. Almanızı, kullanmanızı tavsiye edeceğim güzel, kaliteli bir ampul olmuş bu Şımart'ın ampulü. Dediğim gibi bir yılda henüz bir arıza, sıkıntı yaşatmadı bana. Bunları çoklu bundle şeklinde alırsanız daha da uygun fiyatlara geliyor. Açıklamaya güncel fiyatı kontrol edip satın almanız için bir bağlantı koyacağım. Oradan satın alırsanız bana da destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, indirimleri paylaştığım WhatsApp ve Telegram kanallarına katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.